Şeklimizi ikiye katlıyoruz. Tam üst üste geliyor mu? Geliyor. İşte oluşan şu dürgü izi bizim simetri doğrumuzdur. Acaba karenin kaç tane simetri doğrusu var? Devam edelim. Bu şekilde olduğunu gördük. Bir. O ortadan ikiye katlayalım.
İki.
Oldu. İki oldu. Karşılıklı köşelerden kıvıralım bakalım. Yine oluşan dürgü izimiz var ve üst üste olabildi. Kaç oldu?
Üç.
Üç. Komşu olmayan diğer iki köşeyi kıvırdı. Kaç oldu?
Dört.
Dört. Olabilir mi? Bu şekilde olur mu?
Olmaz.
Olmaz. Peki bu şekilde olur mu? Olmaz.
Olmaz.
Üst üste gelecek şekilde katlanır. Dört tane simetri doğrusu olduğunu gördük. Dikdörtgenin kaç tane simetri doğrusu var? Hadi bakalım. Ortadan ve oldu mu? Tam üst üste geldi.
Evet.
Bir. Şöyle katlayalım tam. Oldu mu?
Ol.
Oluşan şu dürgü izimiz simetri doğrumuzu gösterir. İki. Karedeki gibi köşeden köşeyi katlayayım bakalım olacak mı?
Olacak.
Komşu olmayan karşılıklı köşelerinden katlıyorum. Oldu mu?
Olmadı.
Olmadı. Katlayalım. Karşılıklı köşeler oldu mu?
Olmadı.
Olmadı. Kaç tane simetri doğrusu varmış?
İki. İki.
İki. Acaba dairenin kaç tane simetri doğrusu var? Görelim bakalım. Buradan katlayabilir miyim?
Evet.
Biraz daha ileriden.
Evet. Evet.
Buradan katlayabiliyor muyum?
Evet. Evet.
Evet. Devam eder. Dolayısıyla deriz ki dairenin, evet, dairenin simetri sınırsız.
Sınırsız. Sınırsız.